Müzik dinlemeli, iyi bir şiir okumalı, güzel bir tablo görmeli ve mümkünse birkaç mantıklı cümle söylemelidir diyor Goethe. Merhaba efendim, ben Ayşegül Akay. Ee, Zekeriya Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Sözsüz bir fon dinledik şimdi. Ee, ve neler hissettik? Ee, ben biraz da gözlemledim aslında. Ee, o keman sesini gözlerinizden alabildim bazılarınızın özellikle. Şimdi vücudumuzda ve ruhumuzda bir etkileşim meydana geldi müzikle beraber. Biraz uyanır gibi olduk. Şimdi e, bir parça daha dinletmek istiyorum size. Bu da otuz saniye olacak.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sesi gelmiyor.
Biz bir şey duyamıyoruz.
Ses gitmiyor değil mi?
Bir ses duyamıyoruz, yalnız motoru duyuyoruz.
Hoparlör yerine doğru şey yapsan.
Şimdi radyo.
Seste problemimiz var. Neyse. Tamam. Neyse, neyse kalsın. Neyse kalsın o zaman.
Bunu arkaya almamız lazım.
He?
Hoparlör ötüyor.
Ötüyor.
Bunu arkaya almamız lazım.